Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. SnowRunner oyununun Türkçe yamasını çok istiyordunuz ve sonunda buldum arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağınızı da tarif edeceğim. Bakın şu gördüğünüz Initial Pack klasörünü kütüphaneye geliyoruz. Buradan yüklü oyunları seçtim ben. SnowRunner'a geliyoruz. 3 noktaya tıklıyoruz. Buradan yöneti seçiyoruz. Buradan yüklemede bakın klasörü seçiyoruz. Buradan eline tıklıyoruz. Preload'a tıklıyoruz. Buradan Packs'e geliyoruz. Sonra Client'e geliyoruz. Buradan eğer bir şey olmasına karşın Initial Pack'in orijinalini alıp bakın ben aldım bir klasöre koydum. Sonra bunu çekip buraya sürüklüyorsunuz. Hedefteki dosyayı değiştir diyorsunuz. Bitti. Bu kadar. Bunu yaptıktan sonra kapatıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Oyunu başlat. Hadi arkadaşlar bakalım. Heyecanla. Ben yaptım bu arada arkadaşlar. Hani video çekmeden önce denedim, uyguladım. Oluyor. Hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi oyun Türkçe başlıyor. Turuncu Ru'ya da teşekkürler. Çeviricimiz bu. Ondan buldum. Onun sayesinde bunu oynuyoruz Türkçe olarak. Bilginiz olsun. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Yamanın eklentisini ben ekleyeceğim. Şimdi yapacağınız şey, ben de Türkçe ama size göstereyim arkadaşlar. Ayarlara geliyorsunuz. Dile geliyorsunuz. Sizde bu İngilizce olacak. Şimdi böyle başlıyor. Hemen ayarlara geliyorsunuz. İngilizceye geliyorsunuz. Yana kaydırıyorsunuz. Türkçe. Ve bundan sonra oyununuz Türkçe. Bitti bu kadar. Bak, başka yapacağınız hiçbir şey yok. Bakın göstereyim size de. Oyuna da gir. Bakın. Mükemmel bir hal ya. Bakın altyazılar da Türkçe'ye geldi tekrardan. Her şey eskisi gibi Türkçe versiyonuyla devam ediyor. Ya, mükemmel oldu. Yapan çok çok sağ olsun. Yani mükemmel bir iş başardı. Çok istiyordunuz bununla videolarımda her seferinde yama, Türkçe yama, Türkçe yama diye. Bu arada yamanın linkini açıklamalara koyacağım arkadaşlar. Oradan linke tıklayarak yamayı indirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bakın her şey aşağıda gördüğünüz gibi Türkçe, hiçbir sıkıntı yok. Oyunu ilk defa açtığım için açılışı uzun sürüyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Ve gördüğünüz gibi her şey Türkçe. Bakın kamyon özelleştir. Biraz donma yaptı oyun ilk açılışta. Şanzıman, süspansiyon hepsi Türkçe oldu. Garajdan çıkalım. V'ye basalım. Her şey Türkçe. Oyun tamamen Türkçe olmuştur arkadaşlar. Bu Türkçe şekliyle videolarda çekmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.